Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Güzel bir gün diliyorum hepinize arkadaşlar. Dün gece gece yarısı gece 3'te yaptığım videolar çok fazla izlenmeye başladı. Biliyorsunuz Aile Bakanlığı kapatıldı. İki yeni bakanlık kuruldu. Biri Çalışma Bakanlığı, biri de Aile Sosyal Çalışma Bakanlığı diye arkadaşlar. İki ayrı bakanlık kuruldu. Hangi kurumda hangileri nereye bağlandı, hangi kurum hangi bakanlığa bağlandı? Bu videonun sonuna ekledim. O videoyu izleyin arkadaşlar. Şimdi Aile Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlar için konuşuyorum tabi. Ben çalışıyorum Aile Bakanlığı'nda, hangi kurumda kaldım? Birçoğunuz Çalışma Bakanlığı'na geçti arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir kısmı da Aile Bakanlığı'na geçti. Bilginiz olsun. Gel gelelim bu videonun konusuna arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Meclis Başkanlığı'nda Abdülkadir Karaduman, Saadet Partisi Konya Milletvekili arkadaşlar. Dün gece yarısı görevden alınan Zehra Zümrüt Selçuk'a çok sağlam sorular sormuştu. Diyeceksiniz ki bakan görevden alındı, sağlam sorular geldi. Olsun arkadaşlar, kanun olarak bakanın buna, eski bakan diyelim artık şu an itibariyle, eski bakanın buna cevap vermek zorunda kanunen arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu soru önergeleri yeni bakana da gireceğinize şüpheniz olmasın arkadaşlar. Bakalım hemen sorulara. Güzel sorular var. Tayinden yükselmeye gibi bir sürü soru var. Abdülkadir Karaduman gerçekten güzel soru önergesi vermiş arkadaşlar. Kamu kurum ve kuruluşlarında, belediyelerde, kitlerde işçi ve memur statüsünde personeller ile işler yürütülmektedir. Memur statüsünde değerlendirilenler ünvanlarını kullanmakta ve çalıştıkları yerlerde şef, müdür, müdür yardımcısı gibi makamlara yükselebilmektedir. Buna karşın işçi statüsündeki personeller görevde yükselme gibi en temel hakkın yanı sıra tayin, nakil, geçici görev gibi haklardan faydalanamamaktadırlar. Aynen öyle. İşçiler tayin olmuyor, nakil olamıyor, görevde yükselemiyor, çakılıp kalıyor arkadaşlar maalesef. Bu durum çalışanlar arasında ciddi mağduriyetler oluşturmaktadır. İşçi statüsünde çalışan personellerin büyük çoğunluğu üniversite mezunlarının oluşturduğu bilinmektedir. Mağduriyetlerin giderilmesine yönelik taahhütler ve yasal değişikliklere rağmen beklenen ilerleme sağlanamamıştır. Bu bağlamda 1. Kamu kurum ve kuruluşlarında, belediyelerde, kitlerdeki işçi statüsünde çalışan üniversite mezunu personellerin memur statüsüne geçirilerek özlük haklarına teslim edilmesine ilişkin bakanlığınca planlanan yeni bir çalışma var mıdır? Yani diyor ki arkadaşlar, üniversite mezunu işçiler memur statüsüne geçirilecek mi diyor arkadaşlar. Ya da böyle bir çalışma var mı diyor. 2. Daha önce defalarca gündeme geldiği halde söz konusu mağduriyetlerin halen giderilememiş olmasının nedeni nedir? Mesela tayin hakkı, görevde yükselme gibi şeyler maalesef halen yok. Bir sürü kanun teklifi geldi, soru önergesi geldi ama hükümetten henüz bir adım atılmadı arkadaşlar şu ana kadar. Dönemin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'in imzasıyla 23 Ağustos 2015 tarihli resmi gazetede yayınlanan statü değişikliğini öngören düzenleme doğrultusunda toplam kaç işçinin mağduriyeti giderilmiştir? Düzenlemeden yararlanabilme işçi statüsünde çalışan personellerde aranan şartlar nelerdir?
5. Sürekli işçi statüsünde çalışan üniversite mezunu personellerin aynı iş yükünü taşıdıkları halde diğer personellerle eşit statüde olmamalarının getireceği aidiyet duygusunun zedelenmesi, stres, verimlilik düşüşü gibi temel sorunlara çözüm yolları düşünülmekte midir diye sormuş arkadaşlar. Güzel sorular. Bunları arkadaşlar bakanın, eski bakanın cevabını sizlere ileteceğiz. Buna yeni bakan da cevap verebilir. Bakacağız artık hangisi cevap verirse kanunen bu soru önergesine bakanın cevap vermesi gerekiyor arkadaşlar. Soru önergesi dün itibariyle geldi. Biz de hemen size videolaştırdık. Bilginiz olsun. Bu soru önergesine ulaşmak isterseniz videonun altına linkini koydum. Direkt tıklayıp da ulaşabilirsiniz. Sol tarafta ve sağ tarafta duran dün gecenin bomba iki videosudur. Gece 3'te yaptığımız videolardır arkadaşlar. İki videoyu da izlemenizi öneriyorum. Bakanlar değişti. Bakanlıklar bölündü. Bilginiz olsun. İki videoda yan yana duruyor. Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. Hemen alttan kanala abone olup bildirim zilini açın. 100.000 abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Sorularınızı ve yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı tekrardan söylüyorum. Unutmayın, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Çok şey kazanırsınız arkadaşlar.